Her türlü şampiyonuz. Namağlup şampiyonuz. Uyuyun, iyi uykular.
Her şeye ve herkese rağmen en büyük Cimbom, şampiyonu Cimbom. İyi geceler Ali Koç.
Takım bu sene söke söke şampiyon.
Araya kıyalım, Gabriel Sara gibi ayağı temiz bir kanat alalım diyorum abi.
Ne yapsalar deseler de şampiyon Galatasaray. 5. yıldız yükleniyor, yükleniyor.
Lay lay lay. Cimbom.
Muslera yuhalayan Galatasaraylı değildir. Galatasaray taraftarı değildir.
Neden? Neden? Neden?
Okan demek isterdim ama bu sefer değil. Ne olur Okan değil. Okan'ı suçlamayın. Dursun! Transfer lazım bak.
250 maç sonra gol yemediğimiz için Okan Buruk'a teşekkür ediyoruz.
Fenerbahçe Göztepe maçını izleyeceğiz. Bakalım hakem neler yapıyor. Yabancı var geldi. Ne oldu? 9 puan.
Ligin kralı da ligin kralı da aslan Galatasaray.
Galatasaray şampiyon.